Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Pes iki bin on yediye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ama şöyle bir şey söylemek zorundayım artık. Pes on yedi videoları gelmeyecek arkadaşlar. Ne Analig gelecek, ne My Club gelecek, ne de Efsane Ol, e, bölümleri gelecek. Arkadaşlar oyun zevk vermiyor ya, çoğu kişi zaten yorumlara yazıyor artık ya, bana da zevk vermiyor. Lisans yok, bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Yani bu oyunun bir tane bir zevk şeyi var arkadaşlar. O da top açmak arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten Ronaldo'yu açayım da göstereyim şu an. Ronaldo Messi'miz var ama abi zevk yok. Oyunda zevk olmadığı için yani ben oyundan zevk almadıktan sonra oynayamıyorum arkadaşlar. O yüzden sırf yani Pes on yedi dedim mi sırf top açacağız arkadaşlar. Başka bir şey yok. Pes on yedide sadece top açma bölümleri olacak. Yoksa FIFA on yedi ile yardıracıyık. <laughs> Beğeni butonunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve hadi bakalım top açılımına başlayalım. Haydi bakalım arkadaşlar. Yeni toplar geldi. Şampiyonlar Ligi topları geldi. Ama fazla siyah top yok. Nedenini bilmiyorum ama bakın arkadaşlar gösterelim. Şu an altmış altı bin G P'miz var. Eğer oyunu ön sipariş verdiyseniz herhalde oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Ön sipariş verenlere, e, yirmi ikisinden yani bugünden başlıyor. E, otuzuna kadar mı yirmi dokuzuna kadar mı her gün on bin G P veriyorlar arkadaşlar. Yani her gün oyuna girin ki G P'lerinizi toplayın arkadaşlar. Bakalım altmış altı bin G P'miz var. Fazla konuştuk arkadaşlar. Stars C S diyor. G S. Ulan Galatasaray mı bunlar? Ne bunlar? <laughs> Bakalım bakın şu an arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Allah'ını seversen ya. üç nokta sekiz sadece ya. Siyah top yani geri kalan e, silver ve altın. Aşağı iniyorum. Burada neresi biraz daha iyi öbürüne bakarak doksan altı nokta iki altın ve üç nokta sekiz siyah top. Bakalım ne varmış bunda. Siyah toplarda kimler varmış? Tabii ki Messi var. Ronaldo var. Formayı da biraz düzelttim ama fazla düzeltmedim arkadaşlar. Suarez'i isterim. Büyük oyuncuları isterim tabii ki arkadaşlar. Thiago Silva var. Ramos var. Neuer var. Agüero var. Abi var da var. Bale'i çok istiyorum. Neymar'ı da çok istiyorum arkadaşlar. Ya var, bir sürü oyuncular var. Bakalım kimleri çıkaracağız. Fazla konuştuk arkadaşlar. Hadi bakalım. İlk topumuzdan başlayalım diyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Beğeni butonu unutmuyorsunuz arkadaşlar. üç, iki, bir. Bas gitsin abi.
Siyah top zaten gelmez. doksan altı abi, doksan altı e, sarı top diyor resmen. Kim bu? Göremiyorum, tanımıyorum abi, bu kim ya? Fernandez. Kim bu? Atletico de Madrid. Atletico Madrid'de otuz yaşındaki bir adam geldi. Abi otuz yaşına girmişsin. Ee, add to my club members diyoruz. Gönder gitsin arkadaşlar. Family Boost geldi. İyi, boostlar da iyiymiş. Oynamayacağım abi. İyi o zaman abi niye top açıyorsun diyen kesinlikle olan olur arkadaşlar. Arkadaşlar top açmamın nedeni sırf zevk arkadaşlar. Bir şey yok yani. Zevk için açtığım için ee, öyle oynuyorum arkadaşlar. Yani Ronaldo, Messi satsam ya da direkt göndersem bile hiç dokunmaz bana. FIFA on yediyi bekliyoruz hep beraber. FIFA on yedi, on altıda da antrenör kariyerine tabii ki kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bastık, siyah top geçti. Allah Allah Allah. Lan sarıda dursaydım bari. Geç şöyle. Olmadı, bu kim? Hendrik Weyers, Fernandez, Fernandez hep tanımadım. Zagreb, Dinamo Zagreb'den oyuncu geldi arkadaşlar. Add to my <clears throat> club members diyoruz. Familiar Boost geldi. Bu boostlar da ne anlamıyorum ki arkadaşlar. İlk bir de bize boost gösteriyor. Tamam, burada böyle yapıyor ama burada siyah top var mı arkadaşlar? Dur oğlum şuraya bir girip bakalım. Düşünüyor, düşünüyor. E, menüler çok yavaş arkadaşlar bu oyunda. Niye böyle bilmiyorum ama. Bak burada iki nokta sekizmiş. He. Burada da o kadar şansımız yokmuş. on üç nokta on üç nokta on beş sarı toplar. Burada ne kadar ha? Burada kaç? on üç, ay yirmi beş. Bak burada biraz daha şansımız var arkadaşlar. Hadi yeni bir top daha açalım. <clears throat> Ne yapalım bakın biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sefer kesinlikle bakmayacağım. Siyah bir top gelirse çok güzel olur ama bakmıyoruz arkadaşlar. üç, iki, bir bastım abi. Şu an geliyor herhalde. Geldi bir şey. Çok hızlı geldi arkadaşlar. Değil mi? <laughs> Bir şey çıkmadı kesin. Simpson. Bu ne la? İsmit falan filan abi. Bunlar kim abi? Allah'ını seversen bunlar kim ya? Savunma oyuncusu gelmiş. Neyse takıma at gitsin. Yeni yeni oyuncular geliyor. Family Boost geliyor ondan sonra da. Bunlar ne olduğunu ben de bilmiyorum ama son üç top abi. Bir tane siyah gelse güzel olurdu be. Hadi gözünü seveyim bir tane Squad list herhalde doldu herhalde arkadaşlar takım. Bazı kişileri göndereyim o zaman. Ee, aşağı düşük oyuncuları gönderelim. Şöyle ah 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 nasıl yapılıyordu abi bu? Select to remove. Aa böyle yapmışlar. Vay. Vay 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 vay. Ee, şunu da çek. Şunu da, şunu da çek. Tamam. Remove'u nasıl yapacağım şimdi? Remove abi gönder. Tamam gönder. En yukarıda mı ki? Yo. Allah Allah. Tamam. Şöyle yap. Gitti mi şimdi onlar?
Abi tamam işte gönder, tamam. Nasıl göndereceğim şimdi bunu? Play menu diyor. Dur dur dur. Play menu. Release. Tamam abi gönder. Ha tamam okey. Oradan seçip de gönderiyoruz. Tamam, dört tane oyuncumuzu gönderdik. Anladım şimdi, tamam. FIFA şey FIFA demişsin. PES on altıda bu yoktu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. <clears throat> Gelecek ya, gelecek. İyi bir oyuncu gelecek. üç, iki, bir. Bas abi. Siyahın üstünde bastım. Ama bize oh sarı geldi çok şükür. Yani silver'dan daha iyidir. Kim bu? Siyahi bir oyuncu. Tanıyamıyorum, çıkartamadım abi. Şey ya, bakmadım bak. Welbeck herhalde bu. Welbeck. Güzel. Bak Welbeck geldi. seksen birli Welbeck. Ee, beklemiyordum. Böyle iyi oyuncular geleceğini beklemiyordum ama seksen bir Welbeck geldi arkadaşlar. yirmi altı yaşında Arsenal'ın oyuncusu. Lisanslı. Çok şükür lisanslı bir şey çıktı. Welbeck'i de arıyoruz. Alıyoruz arkadaşlar. Add to the club members diyor. Stameni'ye gelmiş bu sefer de. İyi tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Son iki top arkadaşlar. Haydi bakalım. Hadi gözünü seveyim hadi. Güzel bir şey ver, gözünü seveyim. Siyahın üstüne bastım bak, yine siyahın üstüne basacağım. Yok lan, belki siyah gelir de siyah geçti. Oha, hiç sarı yok, alakası yok abi. Bu nedir ya? Sarı da hiç yoktu ha. O neydi? Bomboştu resmen. Bu kim? Sen kimsin abi? Campbell geldi. Kimse bu tanımıyorum ama takıma gönder gitsin. Çekit gelmiş. Çekit mekit gönder gitsin. Ee, şimdi arkadaşlar bakın son toptayız bu sefer. on altı bin G P'miz kaldı. Şu son topu da açalım. Ondan sonra bakalım kadroda neler değişmiş, hangi oyuncular gelmiş diye bakmak lazım arkadaşlar. Direkt basmayacağım. Siyah top geçti. Bak yine geçti lan siyah top. Şöyle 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 geçsin. Bastım abi. Ah, siyah top gelir zannettim de yine gelmedi. Sarı bile gelmedi, sarı. PES daha iyi toplar yapmanız lazım abi. Olmayacak böyle. Daha iyi toplar yapmamız lazım. Bu kim? Bu kim abi? White Red. Kim olduğunu bilmiyorum ki. Nerede oynadığını da bilmiyorum abi. Lisans olmayınca böyle oluyor işte. Neyse. Fazla lisanstan problem ettim arkadaşlar. Zaten çok büyük bir problem. Onu da söyleyebilirim size. Şimdi paralarımızı tükettik arkadaşlar. altmış bin G P çöpe gitti resmen. <laughs> Şimdi direkt girip bir takıma bakmak istiyorum. Neler değiştirdik, neler yaptık bu takıma. Savunma oyuncusu bir iki tane geldi herhalde. Bakın şu an takım kadro bu durumda. Ee, şöyle bir girip bakalım. Kimler gelmiş? Welbeck gelmiş. Yani, e, İbrahimovic'in yerine koyabilirim Welbeck'i. İbrahimovic kiralık olduğu için önemli maçlarda oynatırım da maç oynamayacağım ama şu an bir bakmam lazım. Ee, Central Midfield'a gelmiş. Onu şöyle şuraya yapıştırabiliriz arkadaşlar. Yapıştırdık. <clears throat> Savunma oyuncusu da gelmiş sanki. Ha, gelmiş. yetmiş sekizli bir oyuncumuz gelmiş. Onu da buraya koyalım. Silver oyuncusu ama idare eder arkadaşlar. Kalecimiz var. Savunma oyuncusu bir tane daha var. Right back bak tam istediğim. Central ama right back'i buraya koyabilirim. Allah ne oldu lan?
Ha tamam, central koyduk. Right back'ti central oldu. Tamam tamam. Ee, başka kimler var? Orta sahadan yok abi. Orta saha yok. İbrahimovic var. Şunlar var, bunlar var. Yani idare eder ama daha iyi bir kadro daha olabilirdi tabii ki arkadaşlar. Sırf kadroyu yüklüyoruz arkadaşlar. Oynamayacağız, bir şey yapmayacağız ama sırf böyle bir kadroyu yükleyelim. Bakalım nasıl bir kadro oluşturacağız. Sonra değişik değişik challenge'ler de yaparız arkadaşlar. Yani oyunun en iyi iki oyuncusu çıkmış. Ronaldo, Messi. Artık ne topu açıyorsun demeyin arkadaşlar. Messi, Bale daha var oyuncular. Bir sürü oyuncu var. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer Pes on yedi top açılımı istiyorsanız biliyorsunuz ne yapacağınızı. Bir tane beğeni butonu yeterli. Görüşürüz. Bay bay.